Arkadaşlar, sevgili arkadaşlar, hepinize merhaba. Hepinize sağlıklı güzel günler diliyorum. Arkadaşlar şimdi borsanın e, yukarı trendi görüyorsunuz burada. Şu bölgedeki yukarı trendi e, yedi bin beş yüzlerden başlayan ana trend işte dokuz bin üç yüzlere kadar devam etti. dokuz bin üç yüzlerde şu bölgede bozuldu. Sonra bir dokuz bin iki yüzlere kadar çekildi. Orada da tutunamadı. Ondan sonra tekrar yine aşağıya gelerek ve sekiz bin yedi yüz elli lira ortalama olarak baktığımızda ne yaptı? Destek yaptı. Yani şuradan gelen, bakın şuradaki desteği artık onayladı. Şimdi bundan sonra olması gerekeni söylüyorum arkadaşlar. Olması gereken iki tane ihtimal var. Bir tanesi trend şurada kırıldı. Yani dokuz bin, pardon sekiz bin sekiz yüz elli civarında trend kırıldı ve yukarı doğru devam ediyor. Şu anda dokuz bin üç yüz seviyesine kadar bir çıkış olursa burada kesin bir durulma olacaktır. Satış gelecektir. İkinci ihtimal ise dokuz bin elli seviyelerine kadar bir geri geliş. Şöyle söyleyeyim. Biraz daha zoomlama yapıyorum. Şuralara kadar bir geri geliş. Ondan sonra tekrar gene yukarı dokuz bin iki yüze kadar bir çıkış olabilir. Şu anda düşen trend içerisinde ee, trend devam ediyor arkadaşlar. Hemen şunu şöyle ileri alacağım biraz. Evet. dokuz bin seviyesi artık bizim için ne oldu? Milat oldu yani. Bir nevi dokuz bin seviyesi artık destek gibi bir şey. Şöyle trendimizi devam ettirelim. Öyle düşünelim. Yani büyük ihtimalle şuraya kadar bir destek olup sonra tekrar gene yukarı doğru böyle bir hareket yapma ihtimali yüksek. Direkt buraya da gidebilir. Fakat şöyle bir geri çekiliş, burada bir ters omuz baş omuz, omuz hareketi yapış. Ondan sonra tekrar gene yukarı şu dokuz bin üç yüz seviyesine gidebilir. Ama sonuçta baktığımızda arkadaşlar şurada dokuz bin iki yüz seviyesinde artık ne oldu? Trend kırıldı. Yani bu giden, şu giden trend kırıldı. Yaklaşık bir iki aylık bir trend var. O kırıldı. Onun için şu anda trend aşağıya yönüne devam ediyor.
Aşağı yönlü devam ediyor. Yani burada dokuz bin iki yüzde dokuz bin üç yüzde satış, sonra dokuz bine geri geliş gibi veyahut da atıyorum sekiz bin yedi yüz ellilere geri geliş gibi bu sistem, e, trend bu şekilde devam edecek. Eğer ki yukarı dokuz bin üç yüz seviyesinde kırarsa o zaman dokuz bin yedi yüz elli seviyeleri gündeme gelebilir ama şu an için bunun mümkün olduğunu söylemek yanlış olur. Birazcık zamana ihtiyacı var. Yani borsanın şu bu bölgede biraz şöyle bir zikzaklarla oyalanabileceğini, hatta eğer e, ekonomide bir kötü gidişat olursa faiz arttırımı da olacak gibi gözüküyor. Faiz arttırımı olursa o zaman birazcık daha geri sekiz bin altı yüzlere kadar geri çekilme olabilir. Şu anda düşen trend içerisinde, yani bakın şöyle şöyle düşen trend içerisinde hareket ediyoruz. Algoritmalardan şaşmayın arkadaşlar. dokuz bin üç yüze geldiği zaman bir satış gelecektir. sekiz bin yedi yüzlere gelince de bir alış gelecektir. Bu şekilde, yani borsaya bu şekilde bakın. Algoritmalarla ilerlemeye çalışın. Ama trend dönüşlerini dokuz bin üç yüz ve artı aşağıda ise dokuz bin destek ve sekiz bin yedi yüz elli destek olarak görüş olarak benimseyin. Hepinize saygılar, sevgiler, bol kazançlar diliyorum arkadaşlar.